Evet, bu sorumuz basit bir eşitsizlik sorusu arkadaşlar. Bakın şunun yarıçapına 5 santim dediysek o zaman çapı komple 10 santimdir. Bunun yarıçapına 7 santim dediysek çapı 14 santimdir. Bunun yarıçapına 4 santim dediysek çapı 8 santimdir. Bunlardan x tane olsun, beyazlardan y tane olsun, sarılardan da z tane olsun. Her birinin çapı 10 santimse x tanesinin yüksekliği 10x kadar yüksekliğe sahiptir. 8 santimde yukarıda boşluk vardır. Toplam buradaki yükseklik 10x artı 8 santimdir. Ayrıyetten bakın beyazlardan her biri 14 santimse y tanesi 14y kadar yüksekliğe sahiptir. Artı 12 santimde boşluk var. 14y artı 12 santim yüksekliğe sahip olur. Tamamını doldurur. Aynı şekilde 8 santim çaplılardan z tane olsun ve kalan kısımda 6 santim ise 6 santim de üzerine koyduğumuzda toplam alanı kaplamış olacak. Bunların hepsinin toplamına A diyelim. Her tarafa 2 ilave ettiğimiz zaman 10x artı 10 eşittir 14y artı 14, o da eşittir 8z artı 8 olacaktır. Bakın burasını 10 parantezine alabiliyoruz. Burayı 14 parantezine alabiliyoruz. Burayı da 8 parantezine alabiliyoruz. O zaman A sayısı, A artı 2 sayısı hem 10'un hem 14'ün hem de 8'in katıdır. 10'u 2 çarpı 5 olarak yazalım. 14'ü 2 çarpı 7 olarak yazalım. 8'i de 2'nin küpü olarak yazalım. Bunların en küçük ortak katı olarak tabanları eşit olan sayıların en büyüğünü 2'nin küpünü ve ortak olmayanları da olduğu gibi alıyoruz. 5 ve 7'yi aldık. O zaman 2'nin küpü 8, 5 ile çarptık. 40, 40 ile 7'yi çarparsak 280 çıkacaktır. Zaten toplam yüksekliğinin 3 metreden az olduğu ifade ediliyor. Yani 300 santimden küçük olduğu ifade ediliyor. O zaman A artı 2 dediğimiz değer 280 ve 280'in katlarıdır. O zaman buranın 280, 300 santimden az olması için K'ya 1 değeri verirsek A artı 2 değerimiz 280'e eşit. Buradan da A değerimiz 260'a eşittir diyebiliriz. Söylenen ifade yarıçap uzunluğu 5 santim olan çıkartmalardan kaç tane kullanılmıştır? Yarıçap uzunluğu 5 santim olan, yani şunlardan x tane kullanılmıştı. Bize x soruluyor. X yerine gelin A yerine şu eşitlikte, bu eşitlikte A yerine 260 değerini yazacak olursak 260 eşittir 10x artı 8. 8'i diğer tarafa atacak olursak 10x dediğimiz değer ne olur? 8'i diğer tarafa atacak olursak 200. Evet, 280'den 2'yi çıkarttığımız zaman 260 değil arkadaşlar, 278 kalacaktır. Evet, 278 kalacaktır. 278. 8'i diğer tarafa atarsak 10x eşittir 270. X değerimiz de 27 olacaktır. O zaman bunlardan demek ki şu kırmızıyla ifade edilmiş yuvarlak bilyelerden veya süsleyeceğimiz şeylerden 27 tane kullanmamız gerekmektedir. Cevap da C şıkkıdır.